Ya gerçekten bunu bilen olur mu acaba ya?
Oha. Oğlum o kim ki?
Bilemezler değil mi?
Ha maç maç dedim lan
O kadar o, o kadar diyorsun ha.
Adam isim sandı ama.
Oğlum ben isim sandım bunu. Çıkmadı bende bir anda isim de maçmış.
Oğlum öyle an- antin kuntin bilgiler çıkabilir biliyor musun bizden?
Bak şimdi.
Sen yapıştır gelsin.
Sikko, sikko bir şey gelecek bak.
Sen yapıştır.
Hazır mısınız?
Her zaman hazırız.
Hazırız ya. Futbol.
Ne yapacağız biz?
Evet.
30 tane soru var elinde.
Tamam.
30 tane ortaya soracak.
Hı.
Bilen cevaplayacak.
Tamam okey.
Hadi bakalım.
Onların iddiası
Hiç bilemeyeceğiz.
O
e, bir tane iki tane bilebilirler diyor.
Doğukan'la Kaan'ın iddiası mı?
Evet.
Doğukan diyor ki 30'da 5 yaparsanız başarılısınız falan dedi.
Değil mi abi
Öyle mi lan? O kadar zor diyorsun.
Zor.
Kaan da diyor ki hiçbirini bilemez.
Ama arada arada seçtik.
Demedi mi siz Portakal'da vitamin gibi biz top oynuyorduk diye parkta.
Seçtik sonrasında.
Arada bir tane bilerini de seçmişler böyle bir iki tane.
İyi de abi top oynuyorsun diye bilmek zorunda mısın?
Bilmek oğlum ama futbol
Acayip acayip.
Hani Doğukan'ın 5 iddiası da oradan geliyor.
bilgimiz iyi. Ama çok uçuk söylemişsin.
Ya bir soruyu
Ben içeride bir tane duydum. Böyle yaşlı kadın şeyi amblemi olan futbol takımı falan bir şeyler diyordu böyle. Oğlum onları bilmemiz çok zor.
Kaan özellikle seçti bu arada en zorlarını.
Ama bunlar şöyle bir şey. Zor ama bilinecek şeyler.
O zaman zor olmuyor.
Hadi o zaman. Yapıştır gelsin. Hadi.
Hani bilinebilir yani ama ihtimali düşük yani hani.
Bilinir zorlukta. Belki Musa bilemez ama belki biz bir iki tane atarız.
Ben, ben zaten bilemem. Ben birini bilirsem iyi.
Ya oğlum 30'da 5'ten fazla yaparız diye düşünüyorum.
Ben hiç inanmıyorum ama.
Ha?
Hızlandırılmış mı yapacağım bunu sen?
Ben hızlandırırım siz yavaşlanırsanız.
Şey son tamam okey. Ya ona göre hızlı mı konuşayım?
Ya sanki X'i kendi ayarlıyor bunu.
Ben başlıyorum.
X2 konuşacağım şimdi diye böyle.
Roy Makay'dı. evet.
Sor.
Bir futbol maçında saha içerisinde hakemler ve futbolcularla beraber toplam kaç kaç kişi yer almaktadır?
Sağ içinde.
Evet, hakemler ve futbolcularla birlikte.
26 değil mi?
23.
25.
Hakemlerden şimdi şimdi çizginin dışındaysa yani hakem dışında o zaman 23 olur.
Sağ içi dediğin yan hakemleri sayma. O zaman 23. Dur herkes bir cevap versin.
Ben 23 dedim.
Hayır değil.
Kaç ama?
25, 25.
26 26
26 nasıl oluyor?
Yan hakemi niye sayıyorsun
26.
Bunlar saati değil ki oğlum yan hakem.
amına koyayım?
Kral
Abi ben
Dördüncü
geç o iş.
bilmiyorum.
hakem, dördüncü hakem.
Ya ya kimlerle oturuyorum ben ya?
Oğlum yan hakem sağ
Cahilce
Burası böyle.
kaç diyor?
cahilce cahil cahil adamla
26.
en basit soruydu abi.
E tamam 26 dedim. 20
Sen demedin
Allah'tan
25 ya dördüncü
26.
Özellikle bunu
hakem.
Allah'tan ben buradayım da gerçekten bir tane doğrumuz oldu ya.
Oğlum 11, 22 bir de orta hakem 23.
Neyse cahil arkadaşlarımdan
Tamam yan hakem şaşırtmaca
Evet.
Neyse birde bir Doğukan.
utanarak devam edeyim.
Geçiyorum. İngiltere'de inşa edilen ilk stadyum hangisidir?
O
Wembley.
Adını mı söyleyeceğiz?
direkt stat ismi mi yoksa takımı bilsek?
Evet, stad ismi.
Wembley.
İki kelime.
Wembley.
Old Trafford o zaman.
<laughs> O hiç heyecanlı.
Wembley.
Bende yok öyle.
Bende de.
Bende stat ismi hiç yok.
Old Trafford.
Bilindik bir stat bu arada.
Ya bilin, bilindik.
Takımdan yürüdüm anca belki hani eski takım gibi.
Oğlum Etihad var.
Ta- takımını biliyor musun
İki kelime mi dedin sen?
Etihad yeni zaten.
bunun?
Bu
Etihad değil oğlum bunlar yeni ama.
Bu stadın takımını.
Yok.
Tottenham olması lazım.
Tottenham.
Tottenham'ın eski stadının adı neydi lan?
Yok olmaz Tottenham.
Bak.
Stamford Bridge.
İkinci kelimesi park.
Hayır oğlum. Of be.
Signal Iduna Park.
Oğlum Almanya'dan mı?
Olmaz. O Dortmund'un değil mi ama?
Yok.
Ne lan? Ne park lan? Oğlum bir tane sallayın mı?
Bende yok oğlum bende
Tanıdık da bu arada.
Ya bilindik.
stadyum ismi. Stadyum ismi hiç yok.
Bak biliyorsunuz.
Kesin biliyoruz da yani.
Ben bu stadyumun Everton'ın olduğunu biliyorum.
Ha, o da olabilir doğru.
Merseyside mı? Yok.
Değil.
Hayır.
Everton doğru lan.
Değil mi Everton?
Aa.
Tottenham da olabilir ama.
Adamlar bakarak emin değil ki amına koyayım cevaplarda.
Yok ben benden o kadar
Stadyum olmayabilir ama bak bu.
Park.
Ne park lan?
Bende yok hiç yok sıfır bende.
Söylüyorum o zaman.
Söyle.
Goodison Park.
Amına koyayım.
Ben değil.
Newcastle'ın değil mi lan o?
Al işte üç tane takım söylüyor.
Hayda bu da farklı diyor.
Biri baksın şuna ya. Üç tane takım söylediniz.
Bak bakayım lan.
Doğru o da olabilir ya.
Everton, Tottenham, Newcastle dediniz.
Everton da olabilir, Newcastle da olabilir.
Çok yakın bir yer galiba.
Yok, Newcastle St.
Şampiyon olamadı.
James Park. Newcastle değil.
Tottenham değil mi ya Goodison?
Yok, Everton olabilir.
Ben Everton.
Ben ilk defa duydum stadın adını o yüzden benden çıkmıyor.
Goodison nasıl yazılıyor lan?
Everton'ın stadı diye yaz.
Everton'ın stadı yaz.
Goodison Park yazdım.
Gudesyon.
Diyecek ki arattığın kelime arattığın kelimeyi sikeyim.
Everton Everton. Adam, adam buldu tam adaşlık et boş ver.
Everton mıymış?
Maç bak sen.
Geçiyorum diğer soruya.
O Google Maps'ten bakıyor ama.
Bak Milan, Milan'a bakıyor. İnternet Explorer kullanıyor.
Paslaşmaya ve topa sahip olmaya dayalı futbola ne ad verilir?
Tiki taka.
Doğru.
O nasıl hız amına koyayım ya.
Oğlum o ne?
Ya kardeşim. 2x'e gerek yok kardeşim.
O söyleyecek diye sustu.
Tak tak.
2020 yılında askerlik yaptığı için sahalardan bir süre uzak kalan Güney Koreli futbolcu kimdir?
Heung-min Son.
Aynen.
Evet.
Oğlum her şeyi ben biliyorum. Siz ne varsınız oğlum? Bir de, bir de
Oğlum ben söyleyecekti söylüyordum zaten. Tottenham'da. Sen nasıl bilmiyorsun bunu?
Şaşırttı beni.
bir şey diyeceğim. 4 son.
Yo ben ne, ben niye bileyim bunu amına koyayım.
Ne oğlum bu basit soru.
Hiç futbol ilgisi, yani futbolla ilgi olmasına gerek yok bu sorun hiç.
Ben şimdi susuyorum. Tamam bakalım nasıl gidecek, devam edecek. Sana da
Kadrosunda sadece kendi bölgesinde doğan oyuncuları oynatan Bask
Adı Bilbao.
Athletic Bilbao.
kulüp... Evet.
Bilbao dedik Bilbao.
Sen.
Ne oldu?
Biliyordum bu arada.
Ne oldu?
Bu arada
Ya siktir git
Evet siktir
biliyorum.
amına.
Ben ne dedim? Susacağım dedim.
Gelecek vadeden genç futbolcular için kullanılan yay...
Wonderkid.
Evet.
Yok ben cevap vermeyeceğim artık. Bilemediğinizde devreye gireceğim kral.
10 yıllık Messi Ronaldo hanedanlığını yıkarak Ballon d'Or kazanan futbolcu kimdir?
Neymar.
Neymar'ın Ballon d'Or'u yok bir saçmalama abi ya.
Yok mu lan? Oha.
Modric.
Evet.
Ne?
Oha.
Cahil köylülerle ya
Evet evet. Modric aldı.
Bu çalıştı lan kamera arkasında.
söylemeyecektim de abi.
Başka ihtimal yok amına koyayım.
Kral gösterdi mi kanka hiçbir şey? Hiçbir fikrim yok.
Bende Modric hiç çıkmazdı ha.
Modric gelirdi de
O arada zaten Modric'le benzeme var. Gene Messi'ye döndü ya sonra.
Benzema yok oğlum yine.
Var benzeme. 2022 mi ne?
Ama yıkan diyor. Onlar yani onlardan
Evet hanedanlığını yıkan.
Tamam Messi.
hemen sonra ilk alan Modric.
Tamam en son
2018'de aldı zaten.
Evet.
Bilgilere bak lan.
Messi aldı. Oho, cahil adamlar var.
Onun balon kafa. Hepsini biliyor amına koyayım.
YouTube tarihinde 1 milyon izlenmeye ulaşan ilk videoda hangi futbolcu yer almaktadır?
Ronaldo.
Saçmalama.
Ronaldinho.
Ronaldinho.
Reklam.
Evet.
Aynen. Nike reklam.
Ronaldinho. Kral.
Bunu da biliyoruz.
İyi ben de katıldım ben de oluyorum.
Ne haber?
Bunu da sorayım. La Liga tarihinin hem en çok sarı kart hem de en
Yerli yerli soru.
Ramos.
Ramos.
Pepe.
çok kırmızı kart Ramos.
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 İkinci de Ramos olacak yani. Pepe, Pepe bence çok idealdi amına koyayım.
Pepe Pepe çok kavga eden de Ramos direkt reis kart kartçı.
Tamam idealdi.
Şampiyonlar Ligi'nde final oynayan ilk Türk futbolcu kimdir?
İlkay
Yıldıray Baştürk.
Yıldıray Baştürk.
Gündoğan.
Evet.
Oha bak üçlü.
İbrahim Gündoğan dedi ya.
Alan.
O kim?
İbrahim
O, o, Aa.
İlkay Gündoğan dedim amına.
Direkt Yıldıray çıktı amına koyayım.
o kim diyorum lan?
Ben alan diyecek diye düşündüm.
İlk dedi ilk.
Euro 2016 finalinde golü atarak kupayı Portekiz'e getiren futbolcu kimdir?
İlk. Aa şey Esmer şu sa- an an
Euro
Euro 2016
2016 final.
sanki fark edecek var amına koyayım.
finalinde.
Andre An neydi lan o? Zenci genç.
Andre
Ramirez.
Hayır hayır hayır.
Bunu bilirse var ya helal olsun derim.
Değil oğlum değil.
Lan genç esmer uzak Onu yok.
Renato Sanches mi?
O esmer o zenci değil lan.
Portekiz o.
Zenci, evet. Zenci bir abi.
Zenci. Portekiz.
Atan zenci, atanı biliyorum uzun sa- Eder
Aa helal olsun lan.
Evet, eder.
Eder Eder.
Helal olsun.
Aa doğru doğru.
Eder.
Full köylülerin.
Forvet amına koyayım.
Şunları kaldırın da ben tek başıma
Ha doğru lan forvet eder.
Tamam ben de
Eder.
challenge yapayım ya.
forvet amına koyayım. Tamam Eder forvet de yani o kadar bendeki bilgi Eder'in. Eder'i o kadar bendeki amına koyayım.
Tadım kaçtı.
2020 yılı itibarıyla Şampiyonlar Ligi tarihinde gol atmayı başaran en yaşlı futbolcu kimdir?
Bunu sormadınız lan.
2020 Klose falan
Pepe.
Şampiyonlar Ligi tarihinde gol atmayı
değil miydi? Pepe şu an 39.
Kopya ver.
başaran en yaşlı futbolcu kimdir?
Var mı böyle bizim şey mi?
Türkiye Ligi'nde oynamış mı?
İtalya Ligi'nde oynadı.
İbrahimovic mi? Yok.
İtalyan.
To- Totti.
Evet.
Atıyor ha bazen.
Aa!
Adam tek atıyor adam.
Bu Eder'i attım ha.
Tek atıyor.
Adamı tarif ediyorum. Akla, aklıma adı gelmiyor.
Eder'i ben hiç hatırlamam.
Adam tek atıyor.
Vay amına.
Çok canım sağ
Şunu
Oğlum adamın
olsun.
sorayım.
bildiği soru yok amına.
Var lan Yıldıray Baştürk dedi.
Ver belki.
Zaten Doğukan iddiası çürüdü ilk 5 soruda.
Benim sorular gelmedi abi daha.
O iyi de bir şey diyeceğim iyi bildik o zaman. Gene 5 diyorsun da bayağı bildik.
Fazla bildik oğlum.
Soruyorum. 2014 Dünya Kupası'nda İspanya'ya karşı unutulmaz bir kafa golü atan Holla- Hollandalı
Bilemediğimiz 2-3 tane var.
Van
Ra
yıldız kim?
Persie.
lan Robin Van Persie diyemedim lan. Ra
Van Persie?
Tamam.
dedim kaldım.
He?
Van Persie?
Ne yapıyor?
Evet.
Uçan Hollandalı kral.
Tamam tamam. Ben de bana bana koyar mısın?
Bunu
Yani bana koyar mısın derken <laughs> koyar mısın?
Dünya Kupası tarihinde atılan son altın gol kimden gelmiş?
İlhan Mansız.
yani geçen çıkmıştı bu soru. Oradan biliyor amına.
Bunu bilmiyordum bu arada.
Ya Oha Senegal'de
İlhan Mansız.
Va golü
maçı.
Hayır son altın gol olarak.
biliyorum da son olduğunu bilmiyordum.
Altın gol.
O, yok haklı sonunda.
Oğlum başka katılmadık ki.
Herkesin bildiği tek son gol o ya. Hani Türkler olarak o yüzden.
Ha. Hasan mı atıyor?
Lionel Messi'nin idolü olarak gördüğü Arjantinli yıldız futbolcu kimdir?
Maradona. Maradona.
Batistuta.
Değil.
Maradona lan.
Arja Arjantinli
Maradona. Maradona değil.
Tanıdık geliyor ama bilmiyorum.
değil o değil.
Biliyorsun ya.
Canlanmadı gözümde oyuncu.
Böyle bir takım
Şöyle Valencia.
Şey, Riquelme.
Allah Allah.
Valencia bir dedi ama.
Şey.
Valencia
Benim bildiğim Valencia'nın 8 numarası bu.
Bir Pablo Aimar mı?
Evet.
Aa, Aymar var
Aa bak güzel.
Aklıma adı gelmiyor adamın.
Kısa fırlama.
8
Herif
Kısa fırlama.
numara 8
8'di değil
Aymar
numara Valencia
mi?
hatırlarsın lan.
deyince geldi ya uzun saçlı işte.
Yok mu sende? Aymar
İngiltere'deki yardıma muhtaç çocuklara gösterdiği ilgi ve başlattığı yardım kampanyası nedeniyle Britanya İmparatorluk Nişanı ile onurlandırılan Manchester United futbolcusu kimdir?
Ryan Giggs.
Değil.
Değil.
Aktif oynuyor mu şu an?
Cantona.
Değil.
Oynuyor.
Değil.
Aa.
Aktif oynuyor
Değil.
Aktif
bak ona göre.
Şey.
oynuyor bir de ama.
Genç.
Lan s- sol kanat da oynuyor ya.
La- Laş, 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 Laş,
Rashford, Rashford,
Evet.
evet. Ha, Yarı yarı koy.
Rashford ha. Adını unut.
Kağıdı böyle Laş.
Kral bu.
2002 Dünya Kupası'nı kazanan Brezilya milli takımının başında hangi teknik adam vardı?
Uf. Aa.
Aa şu şey.
Kolay la bu.
Onu da biliyorum. Lu-
Bıyıklı.
Ben bu hatırlamıyorum adamın tipini yani.
Gelmedi mi?
Aa,
Şok Fenerbahçe'ye geldi mi lan o adam?
hayır.
Beyaz tenli.
Beyaz tenli mi?
Luis Enrique diyesim var da o da
Değil oğlum
Yok lan
değil.
ya. Luis Enrique ne amına koyayım.
şerefsiz amına koyayım.
O hayır hayır.
Yaşlı tombul bir adam ya.
Neydi o?
Barcelona'nın başındaki değil.
Üç ismi var. Üç ismi.
3 isim.
Söyle bakayım bilmeyeceğiz.
Ba, ba bilir bunu. Zorlaması lazım ama.
Tamam.
İkinci ismini de söyleyeyim.
Ne?
Kral bilemedik ki sen söyle artık.
Bu, bu bilir, direkt bilirler.
İkinci isim de bilirler mi?
300.
Üçü söyle. Üçü de zaten bilmiş olacaklar işte.
Luis Carlos Antonio. Salladım.
Oğlum benim aklıma o geldi.
Söyle ikiyi söyle.
Felipe.
Scolari.
Evet.
Aa.
Ya bıyıklı diyorum ya ama Pereira geldi aklıma.
Bilemedik ya.
2015-2016 sezonunda 9 dakikada 5 gol atarak
Lewandowski.
Lewandowski
Türkiye'de düzenlenmesi planlanan 2020 Şampiyonlar Ligi finali pandemi şartlarından dolayı hangi ülkede düzenlenmiştir?
şey
Yunanistan.
Katar.
2020 Şampiyonlar Ligi finali.
o Dünya Kupası bizde vardı var
Portekiz.
Evet.
Onu, o İngiltere diyecektim ha.
Niye?
Ulan
Nasıl bileyim? Bunu sikko bilgiden Portekiz tutun aklından.
2002 Dünya Kupası'nda Mohikan saç stiliyle bir akım yaratan
Ümit Davala. Hadi Musa atmadın.
bunu bunu bunu, bunu biliyordum da şey yapacaktım.
Bilmez ki kaç doğumlu bu adam? Sen kaç doğumlusun?
Soruyu bekliyordum.
Sen kaç doğumlusun?
98 abi.
Oha.
Bunu 4 yaşındayken senin.
Hayır canım onu Ümit Davala'nın bir saç akımı olduğunu biliyorum.
Ama herkes biliyor oğlum. Ama şeyin ismini bilmiyoruz değil mi Ronaldo'nun?
Benim arkadaşım yapıyordu. Ronaldo'nunki.
Onunkinin ismini bilmiyoruz herhalde.
Baba Ronaldo'nunki vardı. Onunki
O Ronaldo'nun saç stili
O sadece
ismi yok ama.
diye geçiyor.
Ronaldo yani başka bir şey değil.
Berberin unuttuğu saç amına koyayım.
maç öncesinde genelek, gelenekselleşmiş
Benfica.
Sen Kartal diyorsun.
Ne
Ya oğlum ne
Oğlum.
oğlum?
alaka ya?
Bu
Ya bunu
Oğlum diyor bak
bir şey diyeceğim.
koyma
kartal uçuyor.
Bir şey yalan bu.
bunu koyma oğlum.
Bu yalan abi.
Keke, adam kekemeyince
Ya siktir
Ya vallahi alakası.
anla.
Oha.
Hayır
Maç,
Bak bunu
oğlum.
maç öncesiyle
Lan
sorulara bakmış abi.
Benfica ne alaka?
oğlum 50 defa adamın
Ben anlayamadım.
Oğlum kartal uçuyor.
Lan ben de biliyorum.
Oğlum, o zor
Maç öncesi dedi amına koyayım sorumlu.
Oğlum Kartal desin adam bari ya.
Kardeşim öyle bir
Kartal desin oğlum.
Siktir git ben inanmıyorum amına koyayım ya.
Maç öncesi dedi
Oğlum
Ben saymam bunu.
Benfica dedi ama.
yalan lan.
Oğlum kaç statta seremoni
Ben saymam bunu
Ya tövbe
var?
oğlum ya.
Ya niye lan?
inanmıyorum ya.
Söylediği cevapları biliyor ya bu.
Ya bırak.
Bunu saymam ben.
Kağıt, kağıtlar ezberlemiş ama geleneksel ben.
De dedi adam amına koyayım ya.
He Benfica dedi.
Lan Kartal'ı duysaydık.
Oğlum, oğlum bilsem öbürlerini de bilirdim ama.
Oğlum maç öncesi diyor.
Kartal'ı neyse koy koy bildik sonuçta ya.
Bildik kardeşim.
Yarışmıyoruz ki kral biz niye biz savaş halinde büründük.
Dur bakayım zor. Ya gerçekten bunu bilen olur mu acaba ya?
Oha. Oğlum o kim ki?
Bilemezler değil mi?
Ha, maç maç öncesi lan bu.
O kadar o, o kadar diyorsun ha.
Adam isim sandı oğlum.
Oğlum ben isim sandım bunu.
Çıkmadı bende bir anda isim de maçmış.
Oğlum öyle abi antin kuntin bilgiler çıkabilir biliyor musun bizden?
Bak şimdi.
Sen yapıştır geç.
Sikko, sikko bir şey gelecek bak.
Sen yapıştır.
15 Ocak 2021'de Liverpool'un 8 numaralı efsanesiyle Chelsea tarihinin en golcü futbolcusu teknik direktör olarak karşı karşıya geliyor.
Güven.
Cümlesi kuran bir spiker hangi maçı anlatıyordur?
Bir dakika.
Liverpool'un
Chelsea ile Lampard şey Lampard'la Gerrard'ın karşılaştığı.
Hayır
Evet,
Hayır oğlum 2000 diyor
2000 2000.
Liverpool'un
2000 2000.
2000 oğlum.
2021 15 Ocak
2021 diyor oğlum.
2020
2021'de
Hocalar Gerrard'la Lampard değil mi?
Hayır 2021'de Lampard şeyde
Hayır biri topçu. Bir dur.
Bak bir
Bir
City'de oynuyor ya.
Bir dakika
dakika.
saat bir dakika. Şunu saatini
dur bir dakika. İkisi de bu arada ben size söyleyeyim.
15 Ocak 2021'de Liverpool'un 8 numaralı
Tamam.
Tamam.
efsanesi ile
Gerrard.
Gerrard.
Chelsea tarihinin en golcü futbolcusu teknik direktör olarak karşı karşıya geliyor.
Drogba. Hayır bir dakika ikisi de teknik direktör geliyor. Ha bir dakika en golcü oyuncusu.
Cümlesini kuran bir spiker hangi maçı anlatıyordur?
Zola
Öncelikli olarak Gerrard Rangers diyorum. Bunu bir bil- cebinize koyun.
Tamam.
Drogba'yı bilmiyorum ama.
Drogba değil zaten to- hoca olarak geliyor diyor.
Hoca olarak diyorlar.
Hoca oldu ya Chelsea tarihinin en golcü topçusu
Zol Chelsea Zola mıydı lan?
Maçın adını mı söyleyeceğiz? Takımın adını mı
Evet. İki
Evet hangi iki
söyleyeceğiz?
takım bir tane
takım?
Evet tamam.
Rangers'la
Rangers'ta okey miyiz?
Ha?
Rangers'ta
Rangers'ta okey miyiz?
Chelsea'nin şey oyuncusunu sorsalar
Bence Lampard olabilir bak ben size söyleyeyim. Chelsea tarihinin en golcü oyuncusu.
çok uzun yıl oynadığı için mi?
Evet.
Bu arada soru şeyi de çok güzel.
hani her sene 15 tane
Gerrard Lampard mı abi? Evet Lampard olabilir.
Evet evet.
Ama Lamp
Lampard'ın hoca olduğu bir Premier Lig takımı söyleyebiliriz.
Bırak ya abi ben hala Drogba demiyorum.
Rangers'taki Gerrard'sa
Diğeri de Lampard'tır yani onların savaşı yıllardan beri sürüyor.
işte Lampard'ın çünkü öyle bir maç muhabbeti falan da geçti yani.
Oğlum Rangers'la Chelsea ya maç.
Aynen.
Oğlum Lampard ama işte.
Lampard, Lampard Chelsea yönetti ya.
Tam işte onu diyorum Lampard'ın hoca olduğu takım.
Tamam o zaman tam diğeri de Lampard'mış.
Tamam Rangers'ta abi
El Nino lakabıyla tanınan İspanyol futbolcu kimdir?
Ben bunu biliyordum.
ben de biliyorum.
Guti mi?
Nino diyor.
Değil.
Hayır, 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 hayır. E, Guti değil. Benim içimde
Bu adam Chelsea'de oynadı. Oynadı değil mi?
Oynadı. Chelsea oynadı.
Torres ya.
Evet.
Aynen Torres doğru.
Torres ya.
Torres.
Av, ele avuca sığmaz mı demek öyle bir şey değil.
Bilindik adam. Hmm.
Bu Ertem Şener'in gereksiz bilgilerinden biri hafızamda kalmış abi.
El Nino.
Ertem abi buraya etiketle ha, video atarken.
Leicester City'yi Premier Lig şampiyonu yapan teknik direktörün adı nedir?
Eee şu kel- şey 3 numara
Sigara
Ben unuttum.
kafa.
içen değil mi ya?
Tamam oğlum gö- zaten şey yok.
Gözlüklü.
Aa.
Bir adını ya da soyadını söyle.
Aynı hoca.
Scolari değil.
Değil. Ya ona benzer bir ismi vardı.
Tamam işte sigaracı bu da. Adını ya da soyadını söyle. Bilin en az bilinen şeyini söyle.
Hayır abi.
Bize de baş...
O çok çıkar direkt.
Ya direkt aynen şey olur.
Ha.
Direkt çıkar. Ben de bilirim. Şu an hatırlamıyorum ben de bilirim.
Ya adamın ta- tipini falan şu an gözümün önünde.
Çok basit oğlum adamın adı.
Ya is isminin C ile başlıyor. İlk harfi C.
Carlos.
Ya oğlum aynı Scolari gibi bir şey tarzı bir şey diyecek.
Evet sonu Ri.
Kim?
Sonu Ri.
Değil mi? Yok.
Karadenizli mi? <laughs>
Söyle söyle.
Claudio Ranieri.
Tamam Kla...
Evet.
Ha, Benden çıkmazmış lan.
Ranieri ha.
Ben bilmiyormuş.
Yok lan. Ra-
Oğlum bilindik adam da çıkmadı.
1994 Dünya Kupası finalinde kaçırdığı penaltıyla ülkesinin kupa
Fransa.
Escobar.
kaybetmesine
Hayır oğlum ya.
Escobar.
Ha anasının
sebep olan futbolcu
Escobar.
Fransız.
kimdir?
Salladım ama ölen de o.
Fransız Fransız. Yok İtalyan.
Bir tane vardı lan öldürdü adam amına koyayım.
Bir daha söylesene.
1994 Dünya Kupası finalinde kaçırdığı penaltıyla ülkesinin kupayı kaybetmesine sebep olan futbolcu kimdir?
Ben de gibiydi bu kadar amına koyayım.
Zico.
İtalyan. Hayır ya.
Salladım.
Böyle saçını toplamıştı galiba o şeyde. Uzundu galiba dünya.
Baggio.
Evet.
Roberto Baggio. Heh.
Juventus.
Saçı ince toplu.
Aa.
Bende yok.
Parmada ya da şeyde de.
Juventus zaten en çok şeyi.
Bak.
Roberto Baggio.
Hiç yok la parmağı.
Şampiyonlar Ligi'nde en fazla maça çıkan kaleci kimdir?
Buffon.
Casillas.
Evet.
Buffon.
Buffon mu?
Buffon.
İlk iki sayılır.
Casillas diyor oğlum.
Buffon, Buffon.
Cevap Casillas.
Casillas.
Casillas mı? Çok kendimden emindim ya.
Ulan ben şaşırdım amına Buffon nasıl çıkıyor diye. Buffon yıllarca katılamadı amına koyayım Şampiyonlar Ligi'ne.
Buffon değil mi abi? Hayır Juventus'tayken.
Ne, ne var?
Tamam oğlum Juventus kaç kere elendi oğlum.
Juventus ne?
Juventus'un kaç tane maçı var oğlum? O Casillas Real Madrid'den amına koyayım.
İyi de hep bu.
Her sene Şampiyonlar Ligi'nde adam.
Juventus şeydi ya o 2010'dan sonra böyle
Gerçi haklı.
Tabii.
şey oldu.
Ha.
Adam bir de nasıl emin amına koyayım.
Ben çok emindim bu arada. Ben
Nerede Doğukan'ın sorular?
Ama tekte bak bilemiyorsun. Kurcalayınca çıkıyor.
Bitti amına koyayım.
30'da 5 dedi ama.
30'da 5 tane
Hazır cevap bilemezsin bak. Hazır
Ha?
oğlum
cevap bilemezsin.
Oğlum çoğunu bildik ya amına.
30'da 30'da 5 tane bilemediğimiz yok lan.
Bilemediğimiz 5 yok amına koyayım.
Ama işte sıkıştırınca çıkıyor.
Diyor ki bir de altımız diyor bir araya gelsek diyor.
Onu hayatta bilemezler.
Ya başka ama başka
Dur ben sana
Sor lan.
Söyle bakayım.
Sor lan.
başka olur.
Bir sor merak ediyoruz ya.
Abi çok zor. 2008 yılında yaptığı yatırımla bir enerji firması kuran
Milanlı fo- şey oyuncu sarı. E, fil, film fil filama filmani.
Flamino.
Filmin
Süleymani.
Flamino, Flamino.
Filomena değil lan. Filomena diye okunmuyor.
Filimino.
Filimani, fi, a, Filima, Silimani gibi söylüyorum ama.
Adam biliyor sonuçta.
Bu arada evet.
Evet o oğlum o.
Şu an dünyanın en zengininden biri.
O.
O, böyle sikko bilgi bilirim ben ama.
Evet.
Hangi kulüp Frank Lampard, Rio Ferdinand, Joe Cole gibi isimleri altyapısında yetiştirmiştir?
Flamino değil.
Ha, a, o, Ç- direkt Chelsea'de atlayacaktım konuya da.
Chelsea olsa yanlış olur.
Altyapısında.
Lampard, Ferdinand, Cole.
Evet, Joe Cole.
Büyük takım söylüyorum.
Değil.
A'la başlıyor mu? Söylemeyeceğim ona göre.
Bu da güzel soruydu.
Nasıl büyük takım?
Yani is- şey Premier Lig'in
Ya
Bu da, bu da
alt
büyük takım yani hani.
güzel bir soruydu bu arada net.
Tamam.
Harbiden.
A'la mı başlıyor ismi takımın?
Aston Villa diyecek değil.
Hayır.
Ha başlamıyor mu? Tamam o zaman cevap vermiyorum. Bir tane bildiğim vardı.
West Ham.
Evet, West
Altyapısı.
West Ham.
Ham.
Ha, altyapısı Arsenal
Güzel.
Cole'la Lampard'ın eşleştiği tek yer
diyecek.
Oğlum bende hiç yok ya.
orası. Ferdinand'ı bilmiyorum.
Lampard'ın Chelsea dışında ben takımını City'yi biliyorum yani
West Ham işte oradan geldi ya.
Oo.
2020'de mi 21'de mi ne gitti ya.
Bunu
Onu sor. Onu sor.
Geliyor bak hep sıkıcı sorular geliyor.
Bunu bilemezler zaten.
Sen nasıl West Ham dedin?
Bunu bildi ama West Ham'ı bildi ya.
Ne nasıl bir tüyo verdi?
bildi bildi.
Bir şey demedi. Üçü dedi işte. Tüyo vermedi ki.
Üçü dedi West Ham tüyo vermedi.
Tüyo vermedi.
Ha sen direkt West Ham mı dedin?
Ben Lampard'la Cole orada eşleşiyor dedim.
Ha okey.
Çevir çevir sor.
Şunu sor sana ya.
Sor.
Şunu mu?
Ya siksen bilemez.
Bilemezler ki.
Sikeceğiz şimdi.
Bilsin.
Tek de üçümüz söylüyormuş.
Bakıyorum Almanya diye.
Sor bakalım.
Şu çapını sor artık ya.
Şu
Niye okuyorum oğlum?
Hangisi? Heh.
1942 ve 46'da düzenlenmesi planlanan Dünya Kupası organizasyonlarının iptal edilme sebebi nedir?
Tarih sorusu.
İkinci Dünya Savaşı.
İkinci Dünya Savaşı. İki mi bir mi?
İki. Güzel soru.
İki mi?
Ya! Oğlum, oğlum gelen en kolay soru ama.
Allah'tan Allah'tan sikten de Allah'tan sikten demedim. İyi ki
Oğlum.
Oğlum tarih zaten bitmiyoruz ama.
sikten demedim.
Oğlum hiçbir
Bak desen ki İkinci Dünya Savaşı nedeniyle iptal olan.
bir şey diyeceğim. Dediğin olmadı mı?
He?
Üçümüz tek atsak.
Hayır hayır. Dese ki bak İkinci Dünya Savaşı nedeniyle iptal olan bilemezdik.
Hayvan gibi.
Ben bile bildim amına koyayım.
Ama dediği çıktı. Üçümüz tek atsak güzel olmaz bir de tek at.
Allah.
Oğlum gelen en kolay soru da amına koyayım.
Bence de. Oğlum bu
Aa Milan'ı geri aldılar.
Aman abi.
Son soru mu?
güzel göt oldu ya.
Oğlum
Hoşuma gitti.
Ya Allah amına koyayım ya.
Fena götür.
<laughs> Oğlum en kolay soru.
Harbiden ama. Yok tarih çok belli abi ya. Yani ne olabilir ki Dünya Kupası.
Tersini sorsam bilemeyeceğiz bak. İkinci Dünya Savaşı nedeniyle iptal olan Dünya Kupası'ndan bilemeyeceğiz. Ya Burada çıkmaz tek de o.
Oğlum nereden bulamam amına?
Evet.
Tarih, tarih vardı ya.
Ya en az
Ben artık bir şey demiyorum kral. <laughs> Bana sorma artık.
Son soru.
Bilirler bunu herhalde ya.
Evet sendeyiz.
Bunu bilemezler.
Bu, bu net bilir. Bak bu bilecek bunu.
Bilir bilir bence de.
Bunu bilecek. Bak bu bilecek.
Söyle bakalım.
Sikko bir stadyum ismi, ismi ise ya da böyle
Yok yok.
Hoca stat
Lionel Messi Barcelona'daki ilk maçında kimin yerine dahil olmuştur oyuna?
He. Deco.
Oyuna aynen.
Ne dedi? bu bilecek.
Bunu biliyor muydun lan?
Evet.
Deco.
Ben ilk asistini Ronaldinho'nun yaptığını biliyorum yanlış
Oyunda biliyor.
Evet.
hatırlamıyorsam.
Ronaldinho'nun nasıl evet.
Aşırtmalı bir asist yapmıştı ama ben
Aha. İlk golündeki asisti.
Ya bu da şey gibi Messi kim amına koyayım gibi kaldı ama işte.
de ben de, Deco demezdim ya.
Ama oyundan çıkan evet Deco'nun yerine
Ulan ya.
Deco demezdim.
girdi orada. 20 numaralı formasıyla çıktı.